Servisçi esnaflarımız depremden dolayı da büyük bir destekleriniz oldu. Özellikle 50 bin lira faizsiz kredi noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük bir mağduriyetimiz var. 350 bin servisçi esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor.
Ne müjdesi? Her müjdeyi verdik zaten.
Sayın Cumhurbaşkanım 10 aydır işsiziz. Evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz.
Pandemiden dolayı iş yapamadık. Bu noktada desteğiniz
Gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be.
Çok perişan Sayın Cumhurbaşkanım.
Çok abartılı geldi bana.
Sayın Cumhurbaşkanım, bütün ödemelerimiz devam ediyor ama gelirlerimiz çok düştü.
Çok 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 abartı bak. Düştü ifadene tamam eyvallah. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman
Servisçi gerçekten perişan Sayın Cumhurbaşkanım. Özellikle okul servisleri.
Okullar açıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Okullar tam anlamıyla açılmadığından.
evet.
Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanı
350 bin faizsiz kredi verildi Sayın Cumhurbaşkanım. Bu noktada biz teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı
Bak bu keyif çayıdır. Bu çayı iç.
çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım.
Esnaf Odası Başkanı
Efendim. Hepsi gelmiş.
Parti Başkanı sen de sana.